PUTİN'DEN dünyaya sürpriz açıklama. Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna ile müzakerelerin çevrim içi olarak devam ettiğini ve olumlu sonuç beklediğini açıkladı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le Rusya'nın başkenti Moskova'da görüşen Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'daki askeri operasyonların sürmesine rağmen müzakere kapısını hep açık tuttuğuna dikkat çekerek İstanbul'daki Rusya-Ukrayna müzakerelerinde ciddi bir ilerleme kaydedildi diye konuştu. Putin, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'i Rusya'nın başkenti Moskova'da bulunan Kremlin Sarayı'nda ağırladı. Guterres'in talebi doğrultusunda gerçekleşen görüşme yaklaşık bir saat sürdü. Donbas bölgesinde sivillere karşı soykırım uygulandığını savunmaya devam eden Putin, Rusya'nın Ukrayna'da Donbas'ta askeri operasyonuyla ilgili endişelerinizi biliyorum. Bugünkü konuşmamızın merkezinde bu olacağını düşünüyorum. Bu bağlamda tüm sorunun darbeden sonra ortaya çıktığını belirtmek isterim. iki bin on dörtte Ukrayna'da yapılan anayasaya aykırı bir darbedir. Kiev yetkililerinin bu sorunu askeri yollarla çözmeye yönelik bir başka başarısız girişiminden sonra Minsk Anlaşmaları adı verilen başka bir aşamaya geldik. Bu Donbas'taki durumu barışçıl bir şekilde çözme girişimidir. Ancak ne yazık ki bizim için sekiz yıl boyunca burada yaşayan insanlar kendilerini bu ablukanın içinde buldular. Kiev yetkilileri bu bölgeyi abluka altına aldıklarını duyurdu. İlk başta reddettiler ama sonrasında bunu söylemekten çekinmediler ve bu bölgeye askeri baskıyı sürdürdüler dedi. Guterres'in Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik askeri operasyonlarını işgal olarak tanımlaması üzerine Putin, Uluslararası Adalet Divanı'nın toplumların kendi kaderlerini tayin hakkı maddesine atıfta bulunarak bu karara göre herhangi bir devlet merkezi devlete egemenliğini ilan ederken başvuruda bulunmak zorunda değil. Donetsk Halk Cumhuriyeti ve Luhansk Halk Cumhuriyeti de bu emsale dayanarak egemenliklerini ilan etmene hakkına sahiptir. Batılı muhaliflerimiz de dahil olmak üzere birçok ülke Kosova konusunda bunu yaptı. Bizde de aynısını Donbas'taki cumhuriyetçiler için yaptık. Biz bunu yaptıktan sonra onlar bize ricada bulundular. Onlara karşı askeri operasyon yürüten devletlere karşı askeri yardım talebinde bulunuldu. Bu Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne uygun şekilde yapıldı. Rusya, Donbas'taki insanlara uygulanan soykırıma karşı Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetlerini tanımaya zorlandı. Rusya'nın Birleşmiş Milletler Tüzüğü uyarınca özel bir askeri operasyon başlattı diye konuştu.